Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi babama geçen deneme sınavı olmuştuk. Babama diyeceğim ki baba sınıfta 20. oldum diyeceğim. Babamın tepkisini çok merak ediyoruz. Kızacak mı, bağıracak mı? Yoksa sağlık olsun bir dahaki sefere mi diyecek? Pek sanmıyorum ama. Hadi bakalım notumu söylemeye gidelim birlikte.
Evet.
Babiş ne yaptın?
İyiyim. Yavrum.
Babiş.
Ben kuzum.
Şey diyeceğim sana ya. Deneme sınavı olduk ya biz.
Saldırıyı üstlenen oldu mu komutanım?
Babiş.
Az önce komutanla görüştüm.
Deneme sınavı olduk ya biz.
Ne zaman?
Hani olmuştuk ya babiş.
Senin olduğundan şüpheleniyorlar.
Deneme sınavı.
Görüntüler inceleniyor.
Süper bir dizi ya.
Babiş ben ne diyorum?
Ne diyorsun kızım ya?
Hani diyorum ya ben sana deneme sınavı olmuştuk ya.
Ee?
Yani sonuçları geldi.
Hı. Onu unuttum gitti ben.
He.
Bu bataklığı kurutmadan bize rahat yok.
Sınıfta 20. oldum.
Ne?
Ne oldu?
20. oldum.
Nasıl 20. oldun lan?
Söyle Rasim.
Komutanım, Yavuz Üsteğmen'in de olay yerindeymiş.
He, şimdi anladım, şimdi anladım.
Sınıfta kaçıncı oldun Libanur?
Galiba nişanlısı ağır yaralı komutanım.
20. oldum.
20. mi oldun?
İstanbul'a gidip tez
Bak bakayım bana bir. Doğru mu söylüyorsun? O ne şimdi? La bir sus da bir cevap ver hadi bana ya. Şşt, bak bakayım bir dakika bir baksana. Alo. Sınıfta 20. oldun ne la? Bu ağlama ne oğlum? Libanur. Beni kızdıracaksın şimdi. 20. oldum ne? Şimdi bu ağlama ne bak bir canım. Miraç şu televizyonu kapat bakayım.
Sınıfta 20. oldun ne ya? He?
Ben çok zor çalışamadım. Zaten hastaydım.
Sınıf kaç kişi kızım zaten ya? Sınıf kaç kişi? 30 kişilik sınıfta 20. mi oldun? Nasıl beceriyor?
Ya çalışamadım ki zaten ben bilmiyordum ki. 4 gün okula gidemedim. Ondan sonra çalışamadım işte. Sonra sınav oldu.
4 gün okula gitmedin, 20. oldun öyle mi? 4 gün okula gitmeyince adam 20. mi oluyormuş sınavda? Yani sadece 4 günde gösterdikleri derslerde mi sınav yapmışlar?
Ama sınav çok zordu.
La saçmalama ya. Sınav çok zormuş. Boşuna gidiyorsunuz onun kursa falan ya. Çözüm yolu bu mu yani? Libanur akşam akşam var ya. Benim sinirimi zıplatacağım gene ha. Boşuna gönderiyoruz oğlum biz seni o zaman. Boşuna veriyoruz oraya o parayı. Sana ikide bir diyoruz ki şu telefonu bırak. Libanur şu bilgisayarın başından kalk. Ya bir de zırlama bak, benim canımı sıkma, kalkarsam alırım elime. Kaç tane netin var Libanur?
Bilmiyordum ki.
Merak edip sormadın mı öğretmenim kaç tane yanlış yapmışım, kaç doğru yapmışım sormadın mı?
23 yanlış.
Hı.
Öyle.
Kaç soruda 23 yanlış Libanur Hanım?
80.
80 soruda 23 yanlış. Aferin o sana. Libanur bak zırlama. Benim iyice tepeme zıplatma sinirlerimi. Benim gıcık olduğum şeyleri yapma bak.
<laughs> Hiç ben 80 soruda 23 yanlış çıkartır mıyım Allah aşkına? Sınıfta da 20. olur muyum sence?
Vallahi olursa geri zekalısın bence.
Şakaydı. <laughs> Ay.
Bu geldi eşek şakası.
Ey Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah ya.
Evet, eşek şakası.
Eşşoğlu eşek. Bir de ağlıyor la bu de. Şerefsiz bunlar ya.
Var biraz gerçekçi olması lazım.
Ne abi?
Ay.
Benim abim doğru söylüyor.
Allah'ım yarabbim ya.
Bu arada 80 soru değildi zaten, 90 soruydu. Ben biraz daha yedirdim ki biraz çok olsun diye.
Oha! Maşallah.
La aç şu televizyonu ya, diziyi yediniz oğlum ya, aç ya. Aç şu televizyonu Miraç, aç.
<laughs> Arkadaşlar babamı kandırmayı becerdim. Ama sonunda dayak vardı galiba. Öyle miydi babiş?
Vallahi yavaş yavaş geliyorlardı yani.
<laughs>
Allah'ım yarabbim ya.
Sana şaplak koyayım.
Ay, arkadaşlar babamı kandırmayı becerdim.
Arkadaşlar babamın böyle filmi var.
Değil mi babiş?
Şöyle eşek.
Onun yerine
Arkadaşlar görüşmek üzere. Babam bana artık kanmış yani. Nasıl kandıysa o kadar.
Bak nasıl sinirim bozuldu lan. Libanur öyle bir nane falan yiyeme sakın.
Valla babiş sınav zordu hakikaten.
Sınav zor da olsa sen de çalış, kolaylaştır.
<laughs> Zaten ben 4 gün okula gidemedim.
Evet doğru.
Belki kötü de olabilir.
Vallahi kusura bakma, öyle 4 gün okula gitmedim baba, bunun bahanesi bu diye bir açıklama yok yani, kusura bakma.
<laughs>
Herkes işini yapacak.
Arkadaşlar babamı iyi kandırdım. O da kandı tabii. Evet arkadaşlar videomuzun, daha doğrusu şakamızın sonuna geldik. Değil mi babiş?
Arkadaşlar
Sen de çekiyor mu bu eşek sıpası orada oynuyor, sen de orada onu mu çekiyorsun?
Biz ilk başta konuştuk ki.
Gülmemek için zor tuttum kendimi ama harbi kız iyi oyuncu ya, ne diyeyim yani.
<laughs>
Ağlıyor lan manyak ya.
<laughs> İşte.
şu kaslara bakar mısınız?
Allah'ım yarabbim ya. <laughs>
Evet arkadaşlar şakamızın sonuna geldik.
Bak bak.
Görüşmek üzere. Kanalımıza daha doğrusu kanalımızı takip etmeyi ve bize abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.